on yedi yirmi beş Aralık'taki bu üç bakana niye operasyon yapılmadı? Bazı milletvekillerine, bazı danışmanlara, hatta bazı bakanlara ve kendileri kocasının şirketinden dezenfektan alanlara niye operasyon yapılmadı? Sedat Peker konuşurken aman canım işte bir suç örgütünün lideri diyordunuz ve onun söylediklerine itibar edilmez. O da diyordu ki beni yalanlamayın, yalanlarsanız gereğini yaparım diyordu. Birkaç kişi yalanladı. O da gereğini yapmıştı ama savcılar orada gereğini yapmadı. Eğer savcılar, eğer hükümet, eğer Adalet Bakanı o söylenenlere karşı hemen gereğini yapın deseydiler, yani resen soruşturmalar açın deseydiler, bugün Türkiye'deki yapılan operasyonlara da kimse sesini çıkarmaz. O günkü yargıçlar herkese gözünü açtı ve gereğini yaptırmadı. Yani Türkiye'deki yolsuzluk yapanlara, Türkiye'de hırsızlık yapanlara, Türkiye'de rüşvet alanlara, irtikapta bulunanlara, iltimasta geçenlere gereğini yaptı, şimdi de gereğini yapıyor diyebilirdik. Ama ister istemez kafamızda bir istifhamlar oluşuyor. Bu istifhamlar sonucunda da acaba sorularını soruyoruz ve diyoruz ki bunlara işlem yapmayan yargı, bunlara karşı gözünü kapatan bir hükümet, bunlara karşı gözünü kapatan bir Adalet Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı niye burada işlemler yapmaya başladı? Rıza Zarrab'a niye işlem yapmadı? Sezgin Baran Korkmaz'a niye işlemler yapmadı? Öbür tarafta Halk Bankası davası ile ilgili olarak, ayakkabı kutularıyla ilgili olarak, o paralarla ilgili niye işlemler yapılmadı? Çünkü aman efendim benim partimden olur bunlar, bana zarar verir. Versinler efendim, partiye zarar versinler. Ne olur partiye zarar verirse. Türkiye'ye zarar veriyorsunuz. Partimize zarar vermesin diyerek Türkiye'deki vatandaşları fakirleştiriyorsunuz. Türkiye'deki yargıyı çok rahat bir şekilde çifte standartlı davranmaya davet ediyorsunuz. Bunun sonucunda da ağır bedeller ödüyoruz.